Köyde hayat var, köyde nefes almak var diye biz de pandemiden önce daha önce düşündüklerimizi ne yazık ki biraz ertelemek zorunda kaldık. Ama baktık ki biz sizleri çok fazla özledik. Sizlerin de bizleri özlediğini tahmin ettiğimiz için kendimizi yollara vurduk ve şu anda Çivril'in Karayahşiler köyündeyiz. Uçsuz bucaksız toprakları, hani insanı dikersen çıkar diyorlar ya, aynı o misal. Buğday tarlasının içindeyim. İnşallah yakında hasata gelir. Biz de tekrar o görüntüleri sizler için aktarmaya tekrar inşallah geliriz. Evet, muhtar burada. Selamünaleyküm muhtarım.
Aleykümselam.
Nasılsın, iyi misin?
Allah'a şükür, sizler nasılsınız?
Önce ismini alalım.
Hasan Solmaz, Karayahşiler Mahalle Muhtarı.
Ya şuna köy diyelim ya.
Köy olsun hadi.
Şimdi Denizli büyükşehir olmadan önce buralar hep köydü.
Köyde evet.
Ben ısrarla ve inatla halen daha buraların köy olduğunu söylüyorum.
Evet.
Ki köyde mahalle dediğinizde hayvan besleyemezsiniz, tavuk besleyemezsiniz değil mi?
Doğrudur. Doğrudur.
O zaman biz köy diyelim.
Biz köy diyelim, tamam, öyle olsun.
Karayahşiler.
Karayahşiler Köyü. Evet.
Karayahşiler ne demek?
Yahşi güzel demek.
Ne yapıyoruz şimdi burada?
Burada damlama çekiyoruz.
Ne çekiyoruz?
Damlama.
Mahsullerimizi sulamak için yaz sezonu geldiği için damlama döşüyoruz. Çekirdek, ay çekirdeği.
Bizim köyün iş alanı çok olduğundan gençlerimiz dışarı çalışmaya gitmiyorlar. Köyümüzde iş çok fazla.
Evet.
Gençlerimiz hep köyde kalıyor. Çivril Ovası'nın en büyük arazisi burada bize ait.
Burada hayvancılık da var.
Var, şimdi hayvanları da göstereyim ben size bir saniye göstereyim.
Tamam, beshanede gidelim. Bu ayçiçeği. Başka ne ekiliyor burada?
Burada ayçiçeği, mısır ekilir.
Evet.
Haşhaş ekilir, buğday ekilir, arpa ekilir. Ya elmacılık var, pancar var. Ya ne istersen burada yani köyümüzde hepsi var.
Yani bizim köyümüzde insan dikersen çıkar mı diyorsun?
İnsan dikersen çıkar bizim köyümüzde.
O kadar verimli.
Evet, evet, evet doğrudur.
Çivril Ovası ekilip biçildiği zaman Denizli'yi besler mi?
Besler.
Fazlasıyla mı diyorsun?
Fazlasını da besler. Yeter ki arkamızda dursunlar.
Kim arkanızda dursak?
Devlet dursun arkamızda. Çiftçiye destek versin yeter ki.
Devlet arkanızda değil mi? Destek nasıl? Onu da sorayım ben sana.
Desteklerimiz zayıf ya. Mazot, gübre biz kaldıramıyoruz ya. Çok aşırı ya.
Mazota boyuna zam geliyor.
Mazot, gübre. Zaten en büyük sıkıntımız o. Bir de sulama birliği var.
Evet.
Yani sulama birliği şimdi sulamadığımız araziye faiz ödüyoruz.
Neden?
Yani öyle 3 fiş birden kesiyorlar. Tamamını kesiyorlar fişin. Kaç para tutuyorum? Aslında 10 milyar lira. 10 milyar liranın 5 milyar lirasını bizden alıyorlar. 5'ini senet yapıyorlar.
O senedin üzerine %10 faiz koyuyorlar.
Olur mu öyle ya? Hani nasıl destek?
Öyle. Öyle bir şey, öyle bir destek işte bizde. Sulamadığın zaman icraya veriyorlar. Şu anda çoğu çiftçimiz icrada. Ben bile icralıyım sulama birliğine şu anda.
Muhtar icralık.
Evet. Benim 5 milyar 700 lira borcum vardı. 8,5 lira ödeyeceğim o kadar şu anda.
Peki bunun bir çözümü yok mu? Bu sulama birliğine falan.
Yok. Bunun çözümü yok. %25 yıllık zam koyuyorlar. İtiraz ettik mi Aydın Bölge Müdürü bu böyle olacak diye başka bir şey demiyor. Bize muhtarlar da karışamıyor. Bu sene bayağı bir tartışmalı toplantılarımız geçti ama sonuç alamadık bir türlü.
Yani bu olmadı ya. Biraz önce bak iyi şeylerden bahsettik. Şimdi çok kötü şeyler.
Evet. Evet, evet.
Karamsar bir tablo çizdim. Bu olmadı.
Doğru söylüyorsun. Evet, doğrudur ya. Bunlar doğrudur yani. Sulamaya ödediğimiz para şu anda çiftçi mağdur ya. Ya sulama.
Şu an en büyük derdiniz sulama.
Sulama ama çok pahalı. 39 lira da garı. Bir dönüm yer 78 lira. 3 sefer sulasan çok para şimdi.
Çok para. Gübresiydi, işte mazotuydu.
Evet. Şu an 25-30 milyar lira su parası veren çiftçilerimiz var ya.
25-30 bin lira veren çiftçiler var.
Evet. Evet, evet var. Daha belki daha fazla verenler var ya.
Peki mahsul kaldırdığı zaman bunu yetiyor mu ya?
Yetecek. Gübreyi çıkaracak, mazotu çıkaracak, sulama parasını çıkaracak, traktörün masrafını çıkaracak. İşçi parası daha iyi. 100 lira, 80 lira bir tane kadının işçisi.
Bu sıcağın altında ne yapıyorsun sen burada?
Çalışıyoruz işte, damlama yapıyoruz.
Damlama yapıyorsunuz.
Evet. İşçi aldık mı pahalı, kendimiz yapıyoruz. Hepsini ele verdik mi elimize bir şey kalmıyor zaten.
Zor değil mi peki bu tam bu güneşin tam anında?
Zor ama ne yapacaksın? Hayırlısı işte.
Evet.
Kendimiz yapıyoruz.
Allah kolaylık versin diyelim.
Amin.
Öğrenci misin? Adın nedir?
Evet, Sevda.
Sevda. Nerede öğrencisin?
Açık öğretimde okuyorum, üniversite okuyorum.
Ha, ne güzel.
Aileme yardım ediyorum burada, damlama döşemelerinde.
Tamam.
Öyle.
Yani işçi tutmayalım.
Evet, kendimiz yap.
Para vermeyelim, kendimiz yapalım.
Evet.
Anne babaya destek mi olayım diyorsun?
Evet.
Çok güzel. Evet. Teşekkür ederim. Kıymetli seyirciler, ovada bir de Karayahşili esnaf kardeşimizle görüşeceğiz. Hem esnaf hem çiftçi hem işte köyün neredeyse bütün <laughs> işlerini yapan bir kardeşimizle tanıştık şimdi. İsim alayım.
Göksenin Çankaya.
Türk ismi ve göklerin hakimiyle birlikteyiz. Karayahşiler deyince siz ne anlıyorsunuz ve Karayahşileri bize kısaca anlatır mısın?
Karayahşiler deyince Çivril'in göz bebeği, tarımıyla, insanıyla, her türlü zenginliğiyle içten insanların yaşadığı güzel bir köy, artık yeni adıyla mahalle.
Mahalle, evet. Ben ısrarla halen daha köy diyorum. Az önce muhtarla da görüşürken ben bir kere mahalle ismini, bu güzel köyün mahalle ismini yakıştırmıyorum.
Tabii. Aynen. Artık mahalle, köylüyüz biz, köydeyiz, köyde yaşıyoruz, köylüyüz.
Ben köy diyeyim. Evet.
Şimdi köyde kaç kişi yaşıyor?
1320 gözüküyor ama bizim köyümüz göç alan bir köy. Arazisi geniş, tarım alanları geniş. Mecburen dışarıdan işçi geliyor.
Dışarıdan işçi mi?
Köyde yaşayan, yani yaşamaya gelen veya 15-20 tane tavuk çiftliği var. Burada mecburen işçi istihdam edilecek. Dışarıdan işçi geliyor buralara.
Dışarıdan nereden geliyor?
Vallahi son zamanlarda artık Suriyeli işçiler. Şu anda en çok mısır ve ayçiçeği.
O da Haşhaş,
Haşhaş da var, haşhaş da var da yoğun olarak mısır ve ayçiçeği.
buğday, arpa
Buğday artık para etmediği için ekmiyor vatandaş.
ekmiyor.
Ama bu sene devletin verdiği şeyler biraz da yüz güldürücü. İnşallah gelecek yıllar ya 230-23 kuruş destek falan var diyorlar.
Hangisi yüz güldürücü?
Eğer olursa gelecek yıllarda biraz daha buğday, arpa ekimi biraz daha fazlalaşacak.
Fazla.
Evet.
Biraz önce muhtarla konuşurken muhtar çok karamsar bir tablo çizdi. Bu özellikle sulama birliklerinden şikayet çok. Siz ne diyorsunuz?
Şimdi sulama birlikleri şöyle bir şey. Örnek veriyorum, Mısır'a 3 fiş kesiyor. Diyelim ki vatandaşa su yetmiyor, yetiştiremiyor. 2 sulamada kalıyor. Ama adam 3 fişi peşin aldığı için maalesef para söylüyor. Geri alma, iade hakkı yok.
Niye peşin alıyor ki daha sulama birliği?
Aldıkları kararmış maalesef. Hatta önce sulama birlikleri diyelim ki köylünün seçtiği insanlardı. Şimdi devletin elinde DSİ'nin atadığı müdürler görev yapıyor. Aynı o insanlar da aynı şeyi yapıyor. Yarısını kredi kartıyla, yarısını Eylül'de örnek veriyorum. Ona da %10 bir faiz uyguluyor bildiğim kadarıyla. Daha sulamadan faiz işlemeye başlıyor. Bundan 3 yıl önce elma satılmadı. Önce 30 kuruştu, 10 kuruşa çektiler elma çok olunca. Maalesef vatandaş kızıp söktü elmaları.
Elma ağaçlarını mı söküyor?
Evet, evet. Elma ağaçlarını söktü.
Yani çok kötü bir şey bu ya.
Aynen. Ve şeftaliler de söküldü. Köy, yani bu köyde en az 3'te 1'i meyveciliğiydi. Ama şu anda 5'te 1, 6'da 1'lere düştü yani.
Karayahşiler köyünün güzelliklerini duyduk. Geniş arazisi var. İşte herkes çiftçilikle uğraşıyor. Şehre giden yok. Hani köyde nefes var, köyde hayat var diye yola çıktık ama bu sulama birliklerinin köylüye şu anda resmen eziyet ettiğini duyduk. Ona çok üzüldük. İsim alayım.
Muhterem Akıncı.
Muhterem Akıncı.
Evet.
Bu inekler cinsi ne?
Simantel, simente.
Simental.
Simente.
Simente mi? Simental. Ben tam simente.
Tam simente. Evet.
Kaç kilo süt veriyor bunlar?
Valla bunlar günlük aşağı 25 kilo üzerinde süt veriyor yani.
Kaç tane ineğiniz var?
Şu an 14 ineğim var.
Neyle besliyoruz bunları? Doğal şeylerle mi yoksa?
Normal kaba yemlemiştir işte. Yoncamız var. Sılajımız var.
Ayrıca yem veriyor mu?
Veriyoruz, veriyoruz.
Nasıl bir yem?
Süt yemi kullanıyorum devamlı ben.
Süt.
Süt yemi veriyorum. Besiyimi vermiyorum. Besiyim kendimi, arpam var, tarım var, buğday. Onları karıştırıyorum, paşavra edip ve eziyorum. Besi olarak da onları veriyorum.
Bunları dışarı çıkarıp gezdiriyor musunuz?
Gezdirmiyorum. Hayır, benim yerim müsait olduğu için gezdirmiyorum. Yani bununla 12 ay burada.
Yani yaz, kış bu ahırda mı?
Bu ahırda 12 ay burada yiyor yani.
Peki kışın soğuk olunca bu hayvanlar etkilenmiyor mu?
Yok yok, hiç etkilenmiyor. Yani yemi yedikleri takdirde yani karın altına yatar bunlar.
Öyle mi? O kadar dayanıklı hayvan.
Çok çok şey yani.
Peki, teşekkür ederim.
Evet.
Sevgili seyirciler, bakkal deyince samimiyetin, esnaflığın, neredeyse aile oluşunun bir göstergesidir. Hele hele bu bakkal köy bakkalı olunca işler biraz daha değişiyor. Çünkü şöyle bir şey oluyor. Köydeki vatandaşların ne ihtiyacı varsa o bakkal bütün ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde bütün her şeyi alıp bakkalına koymak zorunda. Göksen'in kardeşimle beraberiz. Göksen'im merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biraz önce girişte dediğim gibi köydeki vatandaşların ne ihtiyacı varsa her şey bakkalda bulunuyor.
Tabii ki karşılamak zorundayız. İlçeye göndermemek için elimizden gelen, yani bulunması gereken her şeyi bulundurup satıyoruz.
Vatandaşa bir yerde hizmet.
Tabii ki, tabii ki. Dediğiniz gibi esnaf esneklikten gelen bir şey. Elimizden geldiği kadarıyla halkımıza hizmet etmeye çalışıyoruz. Hizmet etmeye devam edeceğiz.
Peki bu bakkal işinin dışında başka bir şey yaptığın var mı?
Bakkal işinin dışında ben 6 ay oldu süt yem işine başladım.
O da köylüye ihtiyaç.
Tabii ki çiftçilik de yapıyoruz aynı zamanda.
Çiftçilik yapıyorsun, süt alıp satıyorsun, yem alıp satıyorsun,
Tabii ki. Aynen, aynen. Meyve suyu fabrikasına elma, şeftali alıp satıyorum.
çiftçilik yapıyorsun.
Çiftçilik yapıyorum.
O zaman bir soru daha sorayım. Yapmadığın bir şey var mı?
Kendime zaman ayıramıyorum. O yapmıyorum işte.
<laughs> Evet, belli zaten. Benim gördüğüm kadarıyla bir köylüye, daha doğrusu vatandaşa, köyde yaşayan vatandaşa ne ihtiyaçsa hepsini çok rahatlıkla karşılayabilecek bir şekilde iş yerinizde var.
Tabii ki. Aynen. Allah'a şükürler olsun. Ona göre dizayn edip ona göre yaptık zaten. Hırdavat ürünlerinden gıdasına, işte motosikletin bujisinden, iç lastiğine, çeşme lastiğinden, macunundan, işte çeşme armatörlerinden, örnek veriyorum cam, araba cam silinden, ampulünden, işte örnek veriyorum kapı kilidinden tut. Hepsi var. Mesela traktörün civata parçaları. Orada arka tarafta o da mevcut. Elimizden geldiği kadarıyla hizmet etmeye çalışıyoruz halkımıza.
Peki şimdi karıştırdıkça başka başka daha şeyler çıkaracaksın herhalde. En iyisi biz burada keselim. Her şey için çok teşekkür ederim kardeşim.
Tamam. Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Karayahşiler Köyü'nün 4 tane camisinden birisi olan Orta Cami. Orta Cami şu anda bahçesindeyiz. Caminin minaresini görüyorsunuz. Yıkıldı yıkılacak deniyor ya veya işte 1990'larda tamiratı yapılmış ama buradaki mezarlardan ve minareden anladığımız kadarıyla minare camiden daha eski ve tarihi bir minare, tarihi bir cami. İşte gördüğünüz gibi minarenin hali de ne yazık ki içler acısı, sıvalar dökülmüş, bakımsız bir halde bu şekilde bekliyor. Sevgili seyirciler, caminin minaresini ve camiyi çekerken caminin dışında kalan böyle tel örgülerle kapatılmış bir yer daha var. Bir de şurada bir mezar taşı daha var. Yalçın, şuraya bir zoom yapar mısın ya? Nasıl bir şeydir bu, biz Osmanlıcayı bilemediğimiz için. Bunlar aslında korunma altına mı alınması lazım veya bir tarihçi okuması mı lazım bilemedik. Senin adın ne?
Muhammed Emin.
Sen askere gittin değil mi?
Hı hı, gittim.
Gittin ha. Nerede yaptın askerliğini?
Orada yaptım.
Orada yaptın, tamam. Demek orada diye bir yer var. Muhammed Emin askerliğini orada yapmış.
Yasak yani.
Muhtarım, bu köprünün adı nedir?
Bu köprünün adı Akköprü.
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 Bu köprüdeki delikler ne?
Bu köprüdeki delikler definecilere ait.
Definecilere ait derken defineciler
Defineciler burayı canları istediği gibi kazıyorlar.
hiçbir önlem falan alamıyor mu ya?
Jandarma Allah razı olsun birkaç defa fotoğraf çekti. Beraber geldik, ilgilendik. Denizli turizm şehrinden geldiler. Oraları yapacaklar dediler. Dilekçe verdim gittiler. Bu tabii köprünün ilk girişi de kazık. Alt tarafı da kazık. İşte atalarımız demiş ki bu köprünün bu yana geçenin altın var demişler. Arazimizde altın var diye, burada köprüde altın var diye millet altın kazmaya başlamış.
Altınova ismi oradan mı geliyor?
Evet aynen. Bu yanı bizim çok güzel bir arazimiz var. Çok verimli bir arazimiz var. İki tarafta öyle.
Bu muhtar, bu köprü tarihi bir köprü değil mi?
Sağa sola altın diye var. Tarihi köprü. Çok eski bir köprümüz var burada. Çok eski.
Bu köprü değil mi?
Evet. Evet çok eski.
Tarihi hakkında çok fazla bilgi herhalde edinemedik.
Tabii biz yaşlarımız ufak olduğu için büyüklerimiz biliyor onları.
Tamam.
Bizler bilmiyoruz pek.
Peki bu definecileri için biraz önce işte jandarma oraya buraya müracaat ettim dedin ama.
Ettim. Ettim. Her yere müracaat ettim. Dilekçelerini yazdık.
Tadilat olacak. Bunun 50 metre aşağısı 50 metre yukarısı mesela alana geçiyor, stat olarak geçiyor. Hiç oynanmıyor, yapılmıyor. Kazı vurulmuyor daha doğrusu.
Sit alanı.
Sit alanı, evet.
Yeni mi ilan edildi?
Yeni ilan edildi, evet. Yeni ilan edildi.
Evet. Peki muhtarım, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, gördüğünüz gibi eski köprü diye tarihi bir köprü var burada. Muhtarımızın da anlattığı gibi bakın Yalçın şuraya gel. Köprünün içinde altın var diye defineciler ne yazık ki köprüyü mahvetmişler. Manzara bu. Büyük Menderes'in üstünde olan ve Karayahşiler Köyü sınırları içinde olan bu eski köprünün muhtarın bize anlattığına göre bakın şurada, Yalçın göster bak şurada köprünün bir arması varmış. Defineciler bu köprünün armasını bile söküp götürmüşler. Tarihi bir eseri yağmalamışlar. Sevgili seyirciler, Karayahşiler Köyü'nün hemen dışında bir türbe olduğunu duyduk. Kadir Dede Türbesi. Celal abi, hemen kısaca bu türbenin bir hikayesini senden alalım.
Buraya bir komutan, Çerkez komutanı diye bir komutan yerleşmiş. Burada her yıl cuma günleri mevlidle beraber dua edip yemek yediririz halka, köylüye.
Daha önce çocuğu olmayan, sıkıntıya giren vatandaşların gelip Kadir Dede Türbesi'ne hediye bırakarak ve bez bağlayarak, dua ederek sorunların çözüldüğüne inanılır.
Dua, evet, İnanılır. O şekil yani çocukları olmayan bayanlar veya aile gelir buraya, herhangi bir sorunu olan kişiler gelip burada dua edip bir hediye bağlar, çabut bağlar. Bu anlamda ben bilgilendim büyüklerimden.
Evet, bu türbeye halen daha adak adayan, bez bağlayan veya hediye bırakan oluyor mu köyünde?
Oluyor, oluyor. Her Ekim ayında tohumu toprağa atmak üzere atarken burada yemek verirler. Her yıl.
Türbeden başka, burada başka mezarlar, mezar taşları ve tarihi taşlar da gördük.
Var, var, var. Var, evet var.
Burası bir mezarlık mıymış?
Daha önce mezarlığımış, evet.
Şimdi diyelim ki çocuğu olmayan veya sıkıntıya gelip de burada adak adayan veya bez bağlayanların sorunları, sıkıntıları gideriliyor mu? Hiç duydun, şahit oldunuz mu?
Vallahi ben duymadım ama gidiyorsun inanca göre, bir inanç olarak millet kendi inancını burada sergiliyor işte.
İnanç olarak kalmış yani.
İnancı olarak kalmış, evet.
Yani öyle belirli bir şey yok.
Yok, öyle bir şey yok.
Muhtarım çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Köyünle ilgili bize bilgilere verdi. Celal abi de bize çok yardımcı oldu.
Allah ayaklarınıza sağlık.
Köyün tarihçesiyle ilgili, özellikle Kadir Dede'nin mezarı ve türbesiyle ilgili bize verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.